İlk düdük geliyor. doksan dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ercan bıraktı. Murat Gürbüzerol bir kez daha Ercan. Son çizgi ortası ceza sahası. Musa Aydın direkten döndü. Musa vurdu kafayı, top iki direğin birleştiği noktadan döndü. Sonrasında faul. Sol kanattan Canberk bindirmeyi yaptı. Orta ceza sahası içine etkili olabilir. Kafa vuruşu. Kalecinin bakışları arasında top ağlarda. Nduka Ozokwo. Koray Gençerler işareti verdi. Ersel geliyor topun üzerine. Ersel vurdu, gol oldu. Tam kalecinin önünde yerden seken top ağlara gidiyor. Samsunspor beraberliği yakalıyor. Dakika otuz yedi. Mustafa Sevgi uzun pas ileriye Kone. Kone yine tek başına. Kone bindirme geldi sol kanattan. Ersel ceza sahasında ortaya çevirdi. Mehmet Çakır önünde kaldı, vurdu, gol attı. İkinci yarıda sekizinci saniye Mehmet Çakır iki bir öne geçiyor Samsunspor. Kone'ye doğru Famous Kone. Kone indirdi topu önüne. Kone hareketlendi. Kone son çizgiye inmeye çalışıyor. Yerden ortası. O bölgede dokunuş, savunma çizgiden çıkardı. Fahri'den kritik müdahale. Agay Nelson. Nelson topla ilk kez buluşu pasını verdi. Cem uzaktan kaleye baktı, vurdu, yerden seken top. Kaleci Bekir kornere çeliyor. Dördüncü hakem uyardı. Son düdük geliyor. Samsunspor üç puanı iki birle alıyor.